Herkese merhaba arkadaşlar. 29 Aralık Salı Adana programıyla bir aradayız. Adana'da 10 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Adana programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 3'ü 45 geçe. İkinci altılısı arkadaşlar 5. koşuyla beraber saat 6'da başlamış olacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim ki yine her ayak için birkaç tane safkanı özellikle ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurguyu arkadaşlar yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı arkadaşlar akşam programında koşacak dediğim gibi birinci koşuyla beraber Adana'nın birinci altılısı başlamış olacak. Saat 3.45 geçe olacak olan, başlayacak olan bu koşu arkadaşlar şartlı 5'te koşacak ki 4 yaşlı Arapları bir araya getirecek olan bu koşu 1300 metre mesafe kumda start alacak. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu dengeli bir grup gibi gözüküyor. Özellikle benim beğendiğim bir safkan olan 2 numaralı Baba Hakkı ara ara start problemi yaşasa da son yarışlarında çok az startta kalıyor safkan. Bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Hışman çizgi idaresi start alacak olan safkandan ben etkili bir koşu bekliyorum. Günün ilk ayağını özellikle 2 numaralı Baba Hakkı'nın Hışman çizgi idaresinde kazanma şansını oldukça yüksek görüyorum arkadaşlar. Rakibhanesinde ise son startını hiç ölçü almadığım 3 numaralı Güldüren Kız ki son startını gerçekten kötü koşan safkan bence kalitesinin altında bir koşu yaptı. Bugün için daha etkin koşmasını bekliyorum. Akın Sözen idaresinde iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Rakibhanesinde yine son startını yine beklentinin çok altında bir koşu gerçekleştiren 6 numaralı Safira Samet Erkuş'la beraber uygun kilosuyla beraber bu grubu değerlendirecektir diye düşünüyorum. Bu safkandan güzel bir sürpriz gelebilir arkadaşlar. Son olarak da son startını kazanan, yarışın her yerinde iyi yerde gittiği için bunu da kendine avantaj olarak çeviren 5 numaralı Gel Kız bugün için yine yetenekli jokey Ahmet Çelik'le beraber şanslı olacaktır günün ilk ayağı için. Özellikle 2 numaralı Baba Hakkı'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar dediğim gibi 3, 6 ve 5 numaralı safkanları gruptan biraz daha ayırdığım safkanlar konumunda. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise midemi koşu izleyeceğiz ki 3 yaş tarafları 1400 metre mesafe kumda start alacak 10 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak ki burada ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da kuponuma yalnız bırakacağım ki bu da 5 numaralı Handassa olacak. Bir Uçan Bey yavrusu olan safkan zaten uzun süredir takip safkanlarımdan biriydi ki özellikle son startında grup 1 bir atı olan Kayasel'in arkasından çok etkili güzel bir ikincilik çıkardı ki ben o yarışını çok beğendim safkanın. Yarışın her yerinde safkan gruba hakimdi. Sonlarda da etkili gelerek o gün için dediğim gibi çok başka bir safkanın start aldığı bir koşuydu. O safkanın arkasında bence çok kaliteli, çok güzel bir ikincilik çıkardı ki jokey Mehmet Emin Doğan'la beraber de iyi bir uyum sağlayan bu ikilinin ben yarın için meydana veda etme vaktinin geldiğini düşünüyorum. Günün ikinci ayağında arkadaşlar 5 numaralı Handasa Mehmet Emin Doğan idaresinde bence bu grubu kolay geçecektir. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 3 ve yukarı İngilizleri 1300 metre mesafe kumda bir araya getirecek koşuda 7 tane safkan start alıyor.
Son startında bilindiği gibi yine 62 kilo gibi yüksek bir kiloyla startla beraber numarayı alıp sonlara da hiç rakiplerine aman vermeden kolay bir birincilik elde eden 1 numaralı Into çok formda bir Kaneko temsilcisi olan Safkan üzerindeki Ersin Kilik'le de oldukça iyi bir uyum sağladılar ki bunun için ben yine iyi bir koşu koşmalarını yine startla beraber sert tempoda götürecekleri yarışı kazanma noktasında çok şanslı görüyorum ki bu Safkan'ı önde rahatsız etmek de istemeyeceklerdir gibi gözüküyor. Çünkü bu Safkan'ın eğer ki önde temposuna uymaya çalışırlarsa Safkan için en azından temposuna uymayan Safkan için kötü bir sonuç elde edebilir. O yüzden de Safkan'ı yine önde rahat bırakacaklardır. Ben bunu 1 numaralı Into'nun yine değerlendireceğini, yine kazanma şansının oldukça yüksek olacağını düşünüyorum. Eğer ki kilodan dolayı sonlarda biraz daha nefes düşerse arkadaşlar sonlarda etkili gelecek önemli safkanlar var. Bunlardan biri 6 numaralı Pastor olabilir arkadaşlar yine. Yine 4 numaralı Farefen yine son yarışında ikincilik çıkartan safkan ve uzun ara sonrası ilk defa iyi bir yarış gördüğüm 3 numaralı Red Tornado arkadaşlar yine rakibhanesinde değerlendirilebilecek safkanlar olarak gözüküyor. Özellikle 1 numaralı Into'nun ben kolay kazanacağı bir yarış olacağını, bu safkanı muhakkak şans verelim arkadaşlar. Daha sonrasında bütçemiz dahilinde tuttuğunuz safkanlar varsa günün bayağı için değerlendirmeye çalışalım. Günün dördüncü koşusu aynı zamanda 7'li Plase'nin başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu şartlı 5'te koşacak ki 4 ve yukarı Arapları 2100 metre mesafe kumda start alacak olan bu koşuda 5 tane safkan start alacak. Burada 2 tane safkan bu grup için sanki biraz daha önde çıkıyor arkadaşlar. Bunlardan biri son startıyla beraber yine etkili bir yarış yapan 2 numaralı Ünzen yine sevdiği mesafede start alıyor. Bugün için yine yetenekli jokey Ahmet Çelik idaresinde iyi bir koşu çıkaracaktır. Rakibhanesinde ise uzun süredir bir türlü istediği koşu yapamayan 1 numaralı Boztepe Bey'i bugün için uygun kilosuyla beraber bu grubu değerlendirme noktasında yine şanslı gözüküyor. Yani 2 ve 1 numaralı safkanlar bende biraz daha öncelikli, bu iki safkanı muhakkak bulunduracağım. Hatta yerim olursa her ne kadar son yarışlarında beklentinin ya da kalitesinin çok altında koşular koşuyor olsa da 5 numaralı Şubarta'ya da arkadaşlar yine uygun kilosuyla beraber şans verme noktasında değerlendirebiliriz. Özellikle Ünzen'den etkili bir koşu gelecektir. Rakip hanesinde 1 diyorum arkadaşlar. Sürpriz arama noktasında da 5 numaralı Şubarta'ya günün bu ayağında şans verebiliriz. Günün 5. koşusu aynı zamanda ikinci altının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu handikap 15'te yamak bir aprantilerin start alacağı bir koşu olacak ve 3 ve yukarı İngilizleri 1500 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşuda son startında çok bahsettiğim, beni de yanıltmayan çok etkili formu yakalayan 4 numaralı Makavi arkadaşlar yine iyi koşacaktır ki Tamer Barlı idaresinde start alacak olan Safkan için bugün için yine grup müsait gözüküyor. Kilosu da uygun, her şey lehine gözüken Safkan'dan iyi bir koşu çıkacaktır diye düşünüyorum. Özellikle ön plana çıkaracağım Safkan olacak. Rakibhanesinde ise yine formda Safkanlardan 2 numaralı Şutka etkili koşmasını beklediğim bir diğer Safkan. Son olarak da arkadaşlar yine bu grupta 6 numaralı Özdemir Bey'i Vedat Abiş idaresinde ben yine kuponumda bulundurmaya çalışacağım safkanlardan biri olacak. Günün bu ilk ayağı için arkadaşlar bu 3 safkan bende öncelikli. Daha sonrasında varsa tuttuğunuz safkanlar ekleyin. Ben özellikle 4 Rakip hanesinde ise 2 ve 6 numaralı safkanları günün ilk ayağı için arkadaşlar özellikle ön plana çıkaracağım safkanlar olacak. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 3 yaşlı İngilizleri 1900 metre mesafe kumda start alacak 10 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz ki burada yine benim beğendiğim bir safkan var. Son startında çok bahsettiğim de bir safkandı ki kolay da kazandı. 7 numaralı Royal Chick arkadaşlar yine müsait bir grup yakalamış ki Harun Kılıç Aslan'la beraber start alacak olan bu Kaneko temsilcisinin bence yine kolay geçeceği bir grup olabilir. Özellikle bu safkandan iyi bir koşu gelecektir ama ben rakip hanesinde yine 5 numaralı Komandante'yi arkadaşlar bu tarz mesafeleri seven formda safkanın hışman çizgi dairesinde yine kuponumda bulundurmaya çalışacağım. Daha sonrasında yine yerim olursa 4 numaralı Beytusan bir takıt yavrusu olan bu safkan bence halen kalitesinin altında koşular koşuyor. Kendini bulduğunda çok daha iyi yerlerde görebileceğimizi düşündüğüm önemli pedigriye sahip olan safkanın Velat Demir idaresinde çok da ihmal edilmemesi gerektiği düşünüyorum. Son olarak da arkadaşlar yine bu grupta yerimiz varsa yine 8 numaralı Storm Falcon olacak ki bu safkanda bilindiği gibi kaliteli bir safkan, uzun süredir kötü koşular koşsa da bugün için Akın Sözen idaresinde grubun da müsaitliği söz konusu olduğunda bu safkandan yine iyi bir koşu gelebilir arkadaşlar Storm Falcon'dan. Arkadaşlar özellikle 7 numaralı Royal Chick diyorum. Bu safkandan çok iyi koşu gelecektir diyorum. Rakip hanesinde ise dediğim gibi özellikle 4-5 sürprize de 8 numaralı safkanın bu grup için arkadaşlar özellikle ön plana çıkarılması gereken safkanlar konumunda olacak. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşuyor ki 3 yaşlı Arapları 1400 metre mesafe kumda start alacak 10 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Yine burada bir takip safkanım var. Ben bu safkanı yine kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da 7 numaralı Feridun abi olacak arkadaşlar. Son startın yine Emrah Sincan'la start alan safkan starttan biraz tereddüt çıkınca iyi bir yer alamamış. Grubu en sonlarda takip etmek zorunda kalmıştı ki viraj sonrası da grubu en sonda dönen safkan önce içeriden gitmek istedi. Daha sonra Emrah'ın dışarı alarak safkanı etkili sprintiyle sonlarda etkili gelerek üçüncülüğü koparmıştı ki bence yarış içinde neredeyse tüm şanssızlıkları yaşayan safkan için sonlarda yaptığı etkili sprint bence oldukça başarılıydı. Bugün için müsait grubu bulan safkanın ben Emrah Sincan idaresinde aynı hataları yapmayarak daha etkin bir koşu yaparak günün bu ayağını arkadaşlar kazanan safkan olmasını bekliyorum. Günün 3. ayağında 7 numaralı Feridun abi Emrah Sincan idaresinde bence bu grubu kolay geçecektir arkadaşlar. Kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum. Günün 4. koşusu grup 1 bir koşu olacak ki 4 ve yukarı Arapları 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 9 tane safkanın start alacağı bu koşuda çok formda bir safkan var ki bu da 7 numaralı Akyak arkadaşlar. Saadettin Boyraz'la beraber iyi de hücum yakalayan bu ikili çok etkili koşular koşuyor ki son startı zaten mükemmeldi. Çok gösterişli, çok kolay bir grup 1 koşu kazanan safkan oldukça formda. Bu gruba nazaran yine etkin olan safkanın ben bu grubu bir kez daha geçmesini bekliyorum. 7 numaralı Akyak arkadaşlar bence bu grupta özellikle kuponlara yazılmalı. Hatta dediğim gibi küçük kuponlar için arkadaşlar risk edilebilir. Ben burada biraz daha sürpriz arama noktasında tutacağım ya da formda gördüğüm safkanlar var. Onları yanına eklemeye çalışacağım ki bunlardan biri zaten 1 numaralı Adını Sen Koy olacak. Hişman Çizgi İdaresi'nde çok formda safkan. 2 numaralı Artuklu bu tarz mesafelerde bazen çok iyi koşular çıkartabilen yetenekli bir safkan. Yine 3 numaralı Bildenhan denenebilir arkadaşlar. Varsa 9 numaralı Megastar yine günün bu ayağında şanslı safkan konumunda değerlendirilebilecek safkanlar olarak gözüküyor ama dediğim gibi 7 numaralı Akyaka arkadaşlar gruptan çok başka duruyor. Çok formda safkan ve çok kez iyi etkili koşular yapıyor. Son startında dediğim gibi grup 1 bir koşuda gösterdiği performans bu grup için çok çok daha fazla gözüküyor. Günün bu ayağında bu safkanı yine kuponlara yalnız bırakabiliriz. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da bir koşu var. 4 yaşlı Arapları 2100 metre mesafe kumda start alacak olan 9 tane safkanın start alacağı bu koşu için son yarışlarında iyi koşsa da bir türlü kazanamayan 2 numaralı Silver Tay için artık her şey lehine gözüküyor. Mehmet Salih Çelik idaresi start alacak olan safkan için grubu müsaitliği söz konusu. Bu safkan bu grubu geçecektir diyorum artık. Bu safkandan iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar. Aprantisinle beraber iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Rakibhanesinde ise uygun kiloyu bulduğunda çok iyi işler yapan 5 numaralı Ünlü Prens Ahmet Çelik idaresinde ve son olarak da benim beğendiğim 3 numaralı Yeşil Kale olacak gibi 6 ay yavrusu olan safkan Hışman Çizgi idaresinde bu gruba gücü yetebilecek yetenekli bir safkan muhakkak kuponlarda yine şans verilmeli diye düşünüyorum. Özellikle 2 rakibhanesinde ise arkadaşlar 5 ve 3 numaralı safkanları günün 5. ayağı için benim kuponumda bulunduracağım safkanlardan olacak. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe kumda start alacak 11 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu için. Ben özellikle 6 numaralı Kafkaslı Kaya'dan, yani bir Kaysber temsilcisi olan bu safkanın Serkan Yıldız idaresinde iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Sondan bir önceki üçüncülüğü bu grup için yeterli gibi gözüküyor. Safkan oldukça etkili yarışlar yapabilen bir safkan ama son yarışında istenen koşuyu gösterememişti. Ben bugün için daha etkin bir koşu yapıp bu grubu geçmesini bekliyorum. Özellikle 6 numaralı safkanın iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Rakibhanesinde ise 11 numaralı Arlıt arkadaşlar bir Özgünan yavrusu olan safkan Akın Sözen idaresinde oldukça etkili yarışlar yapıyor. İhmal edilmemeli. Son olarak da 2 numaralı Ekşioğlu arkadaşlar yine Hüseyin Budak idaresi start alacak olan bu safkanların yine etkin bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Özellikle 6 ve 11 diyorum. Rakibhanesinde ise arkadaşlar 2, hatta yerimiz varsa 9 numaralı takozu da önde çok boş kalması durumunda ters bir yarış yapıp güzel de bir sürprize imza atabilir arkadaşlar günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip hatlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.